Kur değişiminin etkileri standardına göre yabancı paralı işlemlerin ilk kayda alınmasından sonraki raporlama dönemi sonundaki çevrim işlemlerine ilişkin hangisi yanlıştır diyor. Çevrim işlemleri genelde bizim karıştırdığımız ama biz konu anlatımlarında bayağı üzerinde durmuştuk, soru da çözmüştük. Bakalım hala karıştırıyor muyuz? Onu göreceğiz. Parasal olmayan bir kalemden kaynaklanan kazanç ya da zarar diğer kapsamlı gelirde muhasebeleştirilir ise bu kazanç ya da zararın kurdan kaynaklanan kısmı da diğer kapsamlı gelirde muhasebeleştirilir. Doğru mu? Yanlış mı? Hatırlıyorsanız biz buna ne demiştik? Biraz halk tabiriyle anası neredeyse danası da orada <laughs> demiştik değil mi? Şimdi bak, ana para nerede izleniyor? Parasal olmayan kalemden kaynaklı kazanç ya da kayıp ana diğer kapsamlı gelirde. O zaman kur farkları nerede izlenecek? Anasını nerede izlediysen danası da orada tabiri caizse diğer kapsamlı gelirde. Peki devam edelim. Tarihi maliyetle değerlenen yabancı para birimindeki parasal olmayan kalemler. Burası önemli. Kapanış kurundan çevrilir. Devam edelim. Parasal olmayan bir kalemden kaynaklanan kazanç ya da kayıplar kar zararda muhasebeleştirilir ise kurdan kaynaklanan kısmı da kar zararda muhasebeleştirilir. Yani anasını siz kar zararda muhasebeleştirdiniz, anasını. O zaman danasını da yine kar zararda muhasebeleştireceksiniz. Bu da doğru bir ifade. Peki, gerçeğe uygun değer ile değerlenen yabancı para birimindeki parasal olmayan kalemler gerçeğe uygun değerin ölçüldüğü tarihteki döviz kuru. E zaten arkadaşım bak dikkat et buraya. Neyle değerlendirilmiş? Gerçeğe uygun değerle değerlendirilmiş. Yani tarihi maliyetle değerlendirilmemiş. O halde gerçeğe uygun değerle değerlendirilmişse parasal olmayan kalemler gerçeğe uygun değerin ölçüldüğü tarihteki döviz kurundan ne yapılacak? Gerçekleştirilecek. Burada da bir sorun yok. Yabancı paralı parasal kalemler. Ha, bak, yabancı paralı parasal kalemler kapanış kurundan çevrilir. Burada da neyimiz yok? Bir sıkıntımız yok. Ama cevap Bursa, değil mi?
Bakın değerli arkadaşlar. Yabancı paralı parasal kalemler kapanış kurundan. Tarihi maliyet cinsinden ölçülen yabancı para parasal olmayan kalemler aynen öyle. İşlem tarihindeki döviz kuru. Çok güzel. Bak bunları iyi öğrenmişiz. Gerçeğe uygun değerden ölçülen yabancı para birimindeki parasal olmayan kalemler gerçeğe uygun değer olduğu için o tarihte. Şu da zaten şeydi, parasal olmayan bir kalemden kaynaklı kazanç ya da kayıp diğer kapsamlı gelirde muhasebeleştirilirse kur farkı burada. Yine kar ya da zararda muhasebeleştirilirse kur farkı da burada. Yani sizin bilmeniz gereken üç tane unsur var. Bir, yabancı para, parasal, parasal ise kapanış kuru, tarihi maliyet cinsinden ise parasal değilse işlem tarihi, gerçeğe uygun değer parasal değilse gerçeğe uygun değerdeki tarihi olacak. Bu da yine yani gelebilir mi? Gelebilir. Daha önce de soru itibariyle sınavlarda gelmişti. Peki var mı? on altıncı soru anlaşılmayan soracağı olan. on yedi. T M S yirmi dört ilişkili taraf açıklamaları standardına göre aşağıdakilerden hangisi raporlayan işletme ile ilişkili sayılan kişilere örnek verilemez? T M S yirmi dört ilişkili taraf açıklamaları standardına göre işletme ile ilişkili sayılan kişilere örnek verilemez. Değerli arkadaşlar, biz işletme ile ilişkili sayılan kişileri sayarken ne demiştik? Bir, iştirak dedik değil mi? İştirak. İki, iş ortaklığı dedik. Üç, ana ortaklık, bağlı ortaklık dedik. Hatta şunu söyleyelim. İştirakte ne vardı? Önemli etki vardı. Unutmayın bunu. Önemli etki vardı. Peki iş ortaklığında ne vardı? Müşterek kontrol vardı. Müşterek kontrol. Peki hocam ana ortaklıkta ne vardı? Ana ortaklıkta da kontrol gücü vardı arkadaşlar. Hatırladık değil mi bunları? Bunlar önemli ha. İştirakler önemli etki. Yani hisse senedinin yüzde yirmi ile yüzde kırk dokuz arasında olmasıydı. İş ortaklığı yüzde elli elli. Ana ortaklıkta elli bir ve fazlası. Önemli etki, müşterek kontrol, kontrol gücü. Peki bunun dışında ne vardı? Bireye yakın aile üyesi vardı. Bireye yakın Aile üyesi. Başka ne vardı? Bir de kilit yönetici personelimiz vardı değil mi? Kilit yönetici personel vardı. Çok güzel. Peki hocam bunları saydık. Olmayan hangisiydi? Olmayan, olmayan alıcı, satıcı, bankalar, sendikalar, devlet makamları, değil mi? Tedarikçi dediğimiz bunlar, bunlar her ne kadar işletme ile ilişki içerisinde olsa bile, işletme ile ilişki içinde olsa bile kili, e, kilit diyorum, ilişkili taraf olmayacaktı. Şimdi bakalım. Raporlayan işletme üzerinde kontrol gücü olan kişiler ve yakın aile üyeleri. Raporlayan işletmenin en büyük tedarikçisi konumundaki şirketin kilit yönetici personeli olan kişiler ve yakın aile üyeleri. Raporlayan işletme üzerinde önemli etkiye sahip kişiler ve yakın aile üyeleri. Kilit yönetici personel olan kişiler, yakın aile üyeleri. Ana ortaklığın kilit yönetici personeli, yakın aile üyeleri. O zaman hangisi olmayacaktı değerli arkadaşım? Tabii ki Bursa olmayacaktı. Çünkü Bursa'da ne var? Tedarikçi var. E tedarikçi, alıcı, banka, sendika, devlet kurumları bunlar her ne kadar işletmeyle ilişki içerisinde olsa da kilit, e, yani nereden geldi kilit? İlişkili taraf olmayacak. Cevabımız Bursa. Var mı anlaşılmayan? yirmide ara vereceğim arkadaşlar. Arayı gerçi soran da olmadı çok şükür. Sıkıcı da olmuyordur umarım. yirminci soruda ara vereceğim. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi T M S yirmi üç borçlanma maliyetleri standardına göre özellikli varlık olarak sınıflandırılmaz? Özellikli varlık olarak sınıflandırılmaz. Gayrimenkuller, enerji üretim tesisleri, maddi olmayan duran varlıklar, finansal varlıklar ve stoklar denmiş. Sevgili arkadaşlar, T M S yirmi üç borçlanma maliyetleri kapsamında hatırlarsanız biz özellikli varlık tanımında ne demiştik? Kullanılması veya satışa hazır hale getirilmesi, kullanılması ya da satışa hazır hale getirilmesi uzun süre gerektiren varlıklara özellikli varlık demiştik. Bu kapsamda stoklar, üretim tesisleri, enerji üretim tesisleri, maddi olmayan duran varlıklar, yatırım amaçlı gayrimenkuller ve taşıyıcı bitkiler özellikli varlıktı. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Zannedersem kimse şurayı karıştırmaz.
Niye karıştırmaz? İmalat tesisi örneğin makina diye düşünün. Ne oldu? iki yüz elli üç. Enerji üretim tesisi iki yüz elli üç ya da bina dersiniz. Maddi olmayan duran varlıklar yirmi altı grup. Yatırım amaçlı gayrimenkuller her ne kadar ayrı kategoride edilse gayrimenkul olduğu için yine dersiniz ki bunlar uzun süre, uzun vadeli. Burada bir problem olmaz. Sizin burada karıştıracağınız iki şey var. Bir, stoklar, iki, taşıyıcı bitkiler. Arkadaşlar taşıyıcı bitki bizim için neydi? Taşıyıcı bitki bir başka varlığın üretiminde kullanılan bitkilerdi. Bir başka bitki için. Onun için taşıyıcı bitki özellikle varlık kategorisinde vardı. Stokları da ikiye ayırmıştık. Eğer stoklar seri üretilecekse, daha kısa sürede üretilecekse o zaman stok da olmazdı. Bunu unutmayın. Burada kullanımı ya da satışı hazır hale gelmesi uzun süre olursa stoklar olacaktı. Şimdi soruya geri döndüm. Hatta bak burada notumuzda almışız. Ne demişiz? Finansal varlıklar ve kısa sürede üretilen, imal edilen stoklar özellikli varlık değildir. Finansal varlıklar ve stoklar aklınızda bulunsun demişim. Özellikli varlık değildir. Geri geldim soruya. Gayrimenkul, enerji üretim tesisi, maddi olmayan duran varlık. Bak bazı arkadaşlarım yanlış cevap vermiş. Stoklar ve finansal varlıklar. İşte stokları ikiye ayırdığımız için bu noktada stoğun kısa mı uzun mu olduğu söylenmiyor. Var diyorum. Cevabım Denizli olacak. Anlaştık mı?